Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Neden Tuttu bölümümüzde çok da alışık olmadığımız türden bir devam halkası eklemeyi düşünüyorum. Çünkü bu zamana kadar gişede çok yüksek başarılar elde etmiş, İçeriği kofti olsa bile bir şekilde gişede izleyicinin akınına uğradığı için diri tutulmuş yapımlardan, franchise'lardan bahsediyordum. Fakat bu hafta bu çizginin dışında kalan sinema tarihinin kesinlikle en büyük eşek şakalarından biri olarak adlandırabileceğimiz Sharknado efsanesiyle Neden Tuttu bölümümüzü şenlendirmek istiyorum. Çünkü burada çok farklı bir başarı öyküsü var. Yani yine başarı öyküsü var. Sinema tarihinin en korkunç franchise'ı olmak için bile isteye eşelenmiş bir efsane var aslında burada. Çok ilginçtir. Şöyle bir yorum okudum bu filme dair birazcık kazı yaparken, arkeoloji yaparken. Yıllar sonra bir nesil Kanal D ile Sharknado filmleri arasındaki bağlantının ne olduğunu bilemeyecek ne yazık ki. Bunu aslında biz de bilemeyeceğiz. Birkaç jenerasyon bilemeyecek diyebiliriz. Bile isteye edepsizcesine kötü olmayı hedefleyen bir franchise olarak çok ilginç bir başarıya imza attığını söyleyebiliriz. Yani şöyle bir durum var. Aslında daha önce biliyorsunuz ki Mockbuster bölümünde de defaatle dile getirdim ama The Asylum şirketi için özel bir bölüm de yapmak istiyorum. Çünkü buradaki motivasyonu anlayabilmek için 60'lardaki, 70'lerdeki ve 80'lerdeki Yeşilçam fantastik ya da erotik filmlerinin rotasyonuna da birazcık bakmak gerekir. Yani çok farklı kaygılarla oluşturulmuş yapılar değil aslında bunlar. Daha önce o bölümde belirttiğim gibi aslen Asylum şirketinin pahalı filmlerin aşırı ucuz çakmalarını yaptığı bir konsepti bir adım daha öteye götürme kaygısı yatıyor Sharknado filminde. Kendi sinemasal mitini yaratma fetişinin bir ürünü. Çünkü bu zamana kadar pahalı Hollywood filmlerinin şöyle birkaç günde, işte bir haftada iki haftada çekilmiş aşırı saçma sapan ve rezalet görsel efektlerle bezeli çakmalarını yapmanın dışında kendi mitini oluşturma gibi bir hevesi vardı aslında Asylum'un ve bu fetişin ürünü olarak aslında belli başlı tarimler yaptı. Yani öncesinde işte bu Sharktopuslu, Marktopuslu filmlerle falan kendine has bir kimlik de oluşturmak istedi. Yani Asylum'un tam olarak ne olduğunu böyle bağıra bağıra sembolize etmek istediği yapımlar çıktı ortaya. Şimdi Sharknado'da da bir şaka olarak yola çıkılmış olunsa da kısa süre içerisinde kült bir hayran kitlesi kazanan bir yapım oldu. Bazı sinema salonlarında fan gösterimleri bile yapıldı ki aslında Asylum ev sineması sistemlerine yönelik filmler yapıyordu. Fakat bu sefer Sci-Fi'ın, Science Fiction kanalının güdümünde bir yapı ortaya koymaya karar verdi. Sharknado aslında inadına kötü filmler silsilesinin bir özetidir ve Asylum'un kimliğidir diyebiliriz. Bunu da şöyle söyleyelim. Yani kötü film pazarı yok dedik ya bizde. Adamlarda trash film pazarı var, B film pazarı var, art house pazarı var, blockbuster pazarı var falan filan. Şimdi bu pazarların hepsinde gerçekten bir alıcısı var. Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sabah programı izlemek ya da izdivaç programı izlemek gibi Hipnotik bir deneyim aslında Sharknado gibi filmleri izlemek. Ya buraya baktığımızda bu arada Sharknado'nun ilk filmi 18 günde çekilmiş gibi Asylum filmi için oldukça uzun bir süre diyebiliriz buna. Yani ulan acaba bu kötülüğe bu kadar özenilmişliğin altındaki sır ne diye soruyor insan kendi kendine. Dedik ya, ne olursa olsun Sharknado'nun arkasında oldukça absürt bir başarı hikayesi var kardeşim. 2013 yılında Sci-Fi Channel Asylum'dan sıra dışı ve dikkat çeken bir yeni film talep ediyor. Çünkü Sci-Fi'ın da konsepti, Science Fiction kanalının da konsepti buna doğru gitmeye başlıyor. Bir önceki sene bir diğer Asylum mahsulü olan Sharktopus bütün mide bulandırıcı absürtlüğüne rağmen kanalın en çok rağbet gören mahsullerinden biri haline geliyor. Dolayısıyla buradan ufak çaplı bir ticari şaka çıkartmayı uygun görüyor aslında Science Fiction kanalıyla Asylum. Zaten Sharktopus'a da ilham veren büyük oranda Mega Shark vs. Giant Octopus gibi kaiju konseptine göz kırpan devasa katil hayvan filmleriydi. Ya kaiju konsepti hani eski 70'lerde 80'lerde ne kadar kötü görünüyorsa bunlar da bile isteye o kadar kötü görünen filmlerdi aslında. Kaldı ki Sharktopus bile kısa süre içerisinde saçma sapan versusların aranan ucubi haline geldi. İşte Sharktopus vs. Pteracuda, Sharktopus vs. Whalewolf falan filan. Orada da kendi Storyverse hadisesini oluşturmayı başarmış bir yapım var ama bugün ona fazla girmeyeceğiz. Ya bu arada Asylum için fazla komik kaçmayacak bütçeler söz konusu burada. Mesela Sharknado'nun ilk filmi 2 milyon dolarlık bir bütçeye sahip. Bu ayarda bir film için gerçekten büyük bir bütçe sayılabilir. Ya diğer filmlere baktığımızda da toplam 6 tane film var ya bu saçmalığın. 2 milyon dolarla 5 milyon dolar arasında gidip gelen bütçeler var. Genellikle bu çizgiyi çok fazla aşmıyorlar. Şimdi DVD ve Blu-ray satışlarından toplam 2.4 milyon dolar getirebilmiş. Yani ticari başarı yok ortada ama zaten Sci-Fi için projelendirilmiş olduğundan dolayı bir konteyneri var en azından. Ama dediğim gibi bizde de prime time'da sürekli her devam halkası Kanal D'de gösteriliyordu bunun garip bir biçimde. Onu da es geçmemek lazım. Dünya televizyonlarına eser miktarda satılmış. Ama dediğim gibi burada ticari başarı çok da önemli değil. Garip bir anti reputasyon durumu var. Çok fazla anlamlandıramadığımız. Yani bakınca 250 kilometre hızla yaklaşan tornadonun içinden uçarak kafamıza yağan köpek balıklarından bütün saçmalık opsiyonlarını, bütün tuşlara baktığınızda ne kadar içerik çıkarabilirsiniz? İşte aklınıza gelebilecek ne kadar içerik varsa o kadar içerik çıkartmaya başlıyorlar bu 6 filmle birlikte. Biz bu filme neden başarılı diyoruz ya da neden tuttu diyoruz? Aslında filmin başarısının sebebi The Asylum'un sosyal medyaya denk gelen döneminin bir ürünü olması. Çünkü film sci-fi gösteriminden falan sükse yapmamış olsa da asıl olay Twitter ve Facebook mimlerine konu olması. Burada da kısa süre içerisinde viral haline gelmesiydi. Belli sahneler kesip kırpılıp viral olduktan sonra film iyice koptu diyebiliriz. Milyonlarca mime meze oldu sadece birkaç gün içerisinde. Stephen King gibi, Damon Lindelof gibi isimler de filme kinayeli atıflarda bulunarak süksesini yükseltmiş oldular. Yani elbette mimlere konu olsun diye bile isteye bu kadar kötü yapılan Sharknado tek başına bir parodi markasına dönüştü ve her devam halkasıyla birlikte saçmalama eşiğini ne kadar aşacakları Merak konusu haline gelmeye başladı bir süre sonra. Ayrıca oyuncu kadrosunda işte David Hasslehoff gibi, Gilbert Gottfried gibi ve Mark Cuban gibi kült isimlerin yer almasıyla birlikte Syfy bütün bu katliamı bilinçli bir kötü film hadisesi olarak pazarlamaya başladı. Böyle olunca da zaten trash film hayranlarının ağızlarının suyunu aktığını görebiliyorsun. Şimdi sürekli AAA filmler izleyen, sürekli blockbuster filmler izleyen insanlar trash filmlerin, kötü filmleri izlemenin nasıl büyük bir haz verdiğini, nasıl bir terapi yarattığını çok da fazla deneyimleyemezler. Bunu anlayamazlar. Anlamak da istemezler daha doğrusu. Şimdi zaten bunu anlamak isteyen olursa ben hemen size reçetenizi vereyim. Tarafımca yazılmış olan 2022 tarihinde de Urzeni Yayıncılık tarafından basılmış olan Kötü Kötü Filmler kitabımda kötü film izlemenin incelikleri ve kötü film izlemenin aslında genel olarak sinefil yolculuğunda ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunun bütün inceliklerini burada mümkün mertebe tartışmaya çalıştım. Hala pek çok online satış sitesinde vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü baskısı official pek çok yerde tükendi. Ama yeni baskılar çıkar çıkmaz o da tabii ki birazcık ilgi ve alakayla alakalı diyorum ve kaldığımız yerden devam ediyorum bu küçük reklamdan sonra. Sharknado dedik ya, kısa süre içerisinde bir marka haline geldi. Aslında kısıtlı bir konudan çerçevesi tamamen parçalanmış bir şey çıkarttı ve buradan bir de kült karakterler çıkartmaya başladı. Mesela Finn Shepard karakteri elindeki testereyle adeta bir Leatherface, bir Ash Williams gibidir ve izleyici filmdeki bütün bu antipatikliğe ve çiğliğe zamanla daha fazla ilgi duymaya başlar. Daha fazla tolere eder. Yani normal bir filmi tolere edemiyorken, Christopher Nolan falan beğenmiyorken Sharknado'nun bütün saçmalıklarını sineye çekmeye, kabul etmeye başlar. Ayrıca filmde Nova rolü içinde daha öncesinde Lindsay Lohan'ı falan kafalamaya çalışmışlar. Yani Lindsay Lohan'ın da o dönemler böyle kafasının bulanık olduğu bir dönem. Herhalde buradan da bir figür yaratma gibi bir dertleri vardı diye düşünüyorum. Film elbette belli oranda bu mimlere konu olduktan sonra, ki zaten ilk film tamamlandıktan hemen sonra ikinci film duyuruldu ve ikinci filmde de buradaki saçmalıkların dozunun artırılacağı belliydi. Mekan bu sefer Los Angeles'a taşındı falan filan. İşte uçağı tarumar eden köpek balıkları ve gökten zebil gibi yağan köpek balıkları gibi zavallı gözlerine zerre acıması olmayan bütün mazoşist sinefillerin hücum ettiği bir ziyafet vardı burada. Ya ilk filmde saçmalama eşiğini nerede tuttuysanız onun üzerine çıkmak gibi bir gayesi vardı. Akabinde Sharknado 3 geldi ve meselenin kronik bir biçimde ne kadar ileri gidebileceğinin kanıtını sundu bizlere. Yani adamımız Finn daha önceki filmlerde gerçekleştirmiş olduğu kahramanlıklar sebebiyle başkanlık onur madalyası almak için Beyaz Saray'a davet edilir. Allah Allah. Fakat tam o sırada Sharknado Washington DC'de vurur arkadaşım. Artık uzay mekikleriyle Sharknado'yu yok etmek gibi ütopik planlar bir tarafa, köpek balıklarını uzaya yollamak falan filan. Hani Fast and Furious bunun için en azından bir 10-15 sene beklemişti. Sharknado'nun o kadar vakti yok. 3.
Senesinde hemen şak diye koydu fantazi ve zaten mesela Fast and Furious gibi pahalı serilerin saçmalayamayacağı kadar rahat saçmalayabildiği için belki de bu kadar suçlu bir zevk haline geldi. Artık burada zaten filmin doruk noktalarından biri köpek balığının içinde doğum yapan kadını görmemizdir. Yani köpek balığını hayatımızın her yerine sokartma gibi bir durum var burada. Game of Thrones'un yazarı olan George Martin de bu filmden keyif aldığını daha öncesinde belirtmiştir. Ödül olarak kendisi bu filmde sinema salonunda ölen emmi olarak rol vermişler sağ olsunlar. Cameo'lar açısından da zenginleştiği bölümdür aslında. Yani Kendra Wilkinson gibi, Mark Cuban gibi, David Hasslehoff gibi cameo'lar da zaten bu filmle birlikte seriyi semirtmiştir. Burada artık her kasırganın ayrıca bir ismi var. Ne bileyim işte Rocknado, Firenado, Sandnado, Lightnado, Covenado, her türden kasırganın artık kimlik yaptığı bir film olmuştur. Bir diğer unsur da şu ki artık Kanal D'nin fetiş gösterimlerinin ardından Beyaz TV'ye transfer oldu. Bizde televizyonlarda böyle yarın yokmuşçasına gösterildi bu film. Genel izleyicinin bu filmle bu kadar filtresiz bir şekilde karşı karşıya bırakılması çok da doğru değildi bence. Üçüncü filmden 4 yıl sonra Global Swarming Defense System sayesinde dünya uzunca bir süre Sharknado tehdidinden korunmuştur. Fakat az önce bahsettiğim kasırgalar yeniden belirir. Boktan filmlerin aranan yıldızı olan Tara Reid'in canlandırdığı April bu filmde geri döner, bir cyborg olarak geri dönüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yani yeni tür kasırgalar meselesini de sindiren film kolay kolay izleyicinin zihnine geçirmiş olduğu pençelerini bırakmayacağının sinyallerini verir derken bir bakarız ki ulan ne oldu ne bitti anlamadan Sharknado'nun 5. halkası Global Swarming çıkar bu sefer karşımıza. Make America Bait Again gibi daddy joke söylemleriyle hesapta Trump'a selam çakan film Sharknado'nun gıyabında Sharkzilla'ya doğru dönüşmenin de sinyallerini verir. Artık sadece Amerika değil Londra, Roma, Avustralya, Brezilya, Japonya, Mısır derken küresel felaket köpek balıklarının dişleri arasında bütün dünyayı kemirmeye başlar. Indiana Jones'tan tutun da James Bond'a kadar bir dolu saçma sapan referans listesine edepsizce dalan bu filmin cameo'larına gelecek olursak Samantha Fox gibi, Tony Hawk gibi ve Olivia Newton-John gibi bir takım orada ne işiniz var birader diyeceğimiz cameo'larla süslenmiş bir yapım çıkar karşımıza. Lakin 6. filmle birlikte bu kalibredeki saçmalığın benzini de bir şekilde bitmiş olur. Yani artık yapımcılar da bir yerde Asylum bile der ki yani bizim için bile artık bu kadarı fazla. İnsanlar bunu izliyorlar falan filan. Bir şekilde bir müptelalık, madde bağımlılığı gibi Sharknado izleyen bir kitle oluşturduk ama biz bunu yapmaktan bu kadar keyif alıyor muyuz diye kendilerini sorgulamaya başladılar. Çünkü uzaya çıkan köpek balıkları fikri artık kes Yetmeyince zaman yolculuğu gibi bir mevzuya daldılar. Ya Fast and Furious gibi serilerin hali hazırda yapamamış olduğu tek şey zaman yolculuğu, sağ olsun ona da dadandılar. Dünyanın neredeyse yok olduğu 5. filmden sonra adamımız Finn kendini post apokaliptik bir dünyada bulur. Tek umudu zaman yolculuğu yapıp geçmişe giderek ilk Sharknado'nun doğumunu engellemektir. Yani Finn adeta Ayşecik ya da Billy ve Ted gibi takılır ortalıkta. Taş devridir, Orta Çağ'dır, Amerikan İç Savaşı'dır, Vahşi Batı'dır, Antik Mısır'dır, gelecektir falan filan derken derbeder bir şekilde Sharknado'nun kaynağını aradığı bir saçmalıklar silsilesiyle yüzleşir. Yani artık dağları tepeleri aşmış bir saçmalıktan bahsediyoruz. Şimdi seri nihayet burada kapandı. Yani bundan sonra devamı gelmedi. Zaten her sene bir devam halkasıyla birlikte sinema tarihinin en uzun soluklu eşek şakası olmayı başardı. Neden tuttu konusuna geldiğimizde de zaten bir eşek şakası olarak doğan ve bu şakayı da en sulu sepken biçimde sündürmekten geri durmayan, insanların kendisine saldırmayı planladığı nokta zaten Sharknado'nun aslında şerbetli olduğu noktaydı. O sebeple insanların hayatını aslında terörize ederek girmiş oldu Sharknado. Sinema adına bildiğiniz her şeyin karşısında olabilecek, sinemaya dair bildiğiniz her şeyin eriyerek beyninizin pekmezini akıtacak seviyeye getirebilecek bir yapım yapmayı planladılar. Ve bunu da sadece trash filme özel ilgi duyanların önüne düşmemesi için ilginç bir kampanya düzenlediler. Yani genel izleyicinin önüne çıkacak ve onların kabullenemeyeceği saçmalıklarla yüz yüze getirdiler. Ve bu saçmalıkları merak edenler ucundan ve köşesinden de olsa filme baktılar şöyle, hani ne kadar saçmalamış olabilirler diye, ne kadar saçmalamış olabilirler sorusunu her halkada daha fazla yükselterek aslında Sharknado fikri zaten yeterince saçma, yeterince absürt ama Sharknado'nun absürtlüğünün nefesinin yetmediği yerlerde konsepti de saçma bir şekilde evirerek sinemasal işkence haline getirdiler. Ama dediğimiz gibi sinefil mazoşistler için bir derya haline geldiğinden dolayı da ömrü sanıldığından biraz uzun oldu. Evet arkadaşlar, Retroville'de bu hafta programın başında da belirttiğim gibi benzerine rastlamadığımız ve bundan sonra da muhtemelen rastlamayacağımız türden bir Neden Tuttu silsilesiyle Sharknado'yu eşeleyerek sizlerin başını ağrıttım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.